Bugünlere nasıl geldin diye bir düşün. Sen önceleri küçücük bir zigottun. Mitoz bölünme geçirdin ve büyüdün. Aman ha, büyüdün ama olmadın. Mitoz nasıl bir şey diye sordular. Olmasa mitoz iyileşmezdi yaralar. Mitoz ile bakteriler bile çoğaldılar. Mitoz oluşan hücreler aynıydılar. Bugünlere nasıl geldin diye bir düşün. Sen önceleri küçücük bir zigottun. Mitoz bölünme geçirdin ve büyüdün. Aman ha, büyüdün ama olmadın. Mitoz nasıl bir şey diye sordular. Olmasa mitoz iyileşmezdi yaralar. Mitoz ile bakteriler bile çoğaldılar. Mitoz oluşan hücreler aynıydılar. Mayoz bölünme gerçekleşir iki aşamada. Birbirinden farklı dört hücre oluşur sonunda. Kromozomlar ayrılır zıt kutuplara. Bundandır kromozom sayısı düşer yarıya. Sperm ve yumurta oluşur mayozla. 46 kromozom olur zigotta. Kromozomlarda parça değişimi olmasa aynı olurdun yanındaki adamla. Mayoz bölünme gerçekleşir iki aşamada. Birbirinden farklı dört hücre oluşur sonunda. Kromozomlar ayrılır zıt kutuplara. Bundandır kromozom sayısı düşer yarıya. Sperm ve yumurta oluşur mayozla. 46 kromozom olur zigotta. Kromozomlarda parça değişimi olmasa aynı olurdun yanındaki adamla.